Ben Yunus, Derviş Yunus, erenlerin bağında gül deren, aşkı yol bilen, aşk kapısında çileyi azık, sabrı katık eyleyen, aşk dilendiği dergaha eğri odun getirmeyen hakikat yolcusu Yunus. Kalemler çokça yazdı, kariler sıkça anlattı beni. Zahir varlığım, yokluğum gibi bir varmış, bir yokmuş mesabesinde. Ne cennet tasası, ne cehennem korkusu içindeyim. Derdim kendimi bilme, özümü bulma telaşıdır. Gayem Yaradan'ın rızası. Benim hikayem bir yoldur, ben de bir yolcu. Zaten her faninin asıl hikayesi bu değil mi?